Anda da şeytan ikizim madem buralarda bir yerlerdeyse buradan artık gidebiliriz demektir. Tekrar dünya... Lan! Unutmayın. Şeytan ikizim dediğim gibi bir sene sonra tekrar kontrol etmeye geleceğim. Her neyse. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık bir yıl önce yapmış olduğum, belki de 8-9 ay önce yapmış olduğum bir ayna dünyası videosu var dostlarım. Hatırlamıyorsanız şöyle kısa bir hatırlatayım. Oldu. Tamam. Bugün sizlerle birlikte ayna dünyasına tekrar gireceğiz. Hatta şu ışığı açayım da biraz daha iyi gözükeyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu ayna dünyasına tekrar gireceğiz dostlarım. Zamanında benim bir şeytan ikizim vardı. Onu biliyorsunuz, ayna dünyasına hapsetmiştik arkadaşlar. Bugün ayna dünyasına gideceğim ve bakalım şeytan ikizim hala orada mı, onu bir göreceğim dostlarım. Bir bakacağız, çıkacağız bir şeytana ve arkadaşa bakıp çıkacağız. Bugün tekrar sizlerle birlikte bu ayna dünyasına girmeye çalışacağız dostlarım. Buraya normalde burada ayna yok biliyorsunuz. Ben video çekmek için getirdim aynayı. <laughs> Aynayı video çekmek için getirdim dostlarım. Bugün bakalım dediğim gibi sizlerle birlikte ayna dünyasına giriş yapmaya deneyeceğiz ve bakalım şeytan ikizim hala orada mı, onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bir isteğim var sizden. Bakın burada benim ana kanalım var. Berke Ağıllı. Abone olmayı unutmayın. Ha bu arada isimlere de falan bakın arkadaşlar. Şu anda bakın normal her şeyde Berke Ağıllı. Ha, bu da ikinci kanalım bak. Buna da abone olun. Berke Ağıllı 2. Buraya da video atıyorum ha. Buraya da abone olun, buraya da abone olun. <laughs> Neyse. Şu anda bakın normal, her şey normal. Ayna dünyasında bilmiyorsunuz, size biraz açıklayayım arkadaşlar. Ayna dünyası şu anda olduğundan bakın. Benim odam şu anda böyle değil mi? Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda böyle bu sağ tarafta bu masam var. Sol tarafta da bilgisayarım var değil mi? Görmüş olduğunuz gibi. Biraz sonra her şey tersine dönecek arkadaşlar. Her şey tersine dönecek derken demek istediğim şu. Masa normalde sağ tarafta ya. Bu biraz sonra sol tarafa geçecek. Yani her şey tersine gidecek. Ama en büyük sıkıntı da şeytan ikizim orada olacak dostlarım. Biz yaklaşık dediğim gibi bir sene önce falan şeytan ikizimi oraya hapsetmiştik. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi öncelikle ayna dünyasına giriş yapabildik mi yapamadık mı onu görmek için kağıt parçası lazım bana. Tamam, kağıdımızı buldum arkadaşlar. Kağıdımızı buldum. Ardından kağıda şöyle bir herhangi bir yazı, sembol bir şey yazmam gerekiyor. Çünkü ayna dünyasına girdikten sonra bu yazı tersine dönecek. Şöyle sağ elimle yazayım canım ben. Sol elimle yazam kalem şu an. <laughs> Sol elimle yazamıyorum. Ne yazayım mesela? Like yazayım. Bu video 3000 like bekliyorum arkadaşlar. Böyle yazmak çok zor oldu. <laughs> Burada 3000 yazıyor. 3000 like bekliyorum arkadaşlar hepinizden. Bu ne kötü bir yazı ya. Allah'ım yarabbim. Anladınız işte. Burada 3000 like yazıyor arkadaşlar. Biraz sonra ayna dünyasına girdiğimiz zaman bu tamamen terse dönecek. Yani 3 buradan buraya gelmiş olacak zaten. Biraz sonra girdiğimiz zaman anlayacaksınız. Tabii başarılı olabilirsek. Burada da benim aynam var. Aynadan da beni görüyorsunuz. Merhaba. Bakalım ayna dünyasına girdiğimizde başımıza neler gelecek dostlarım. En önemlisi başarılı olabilecek miyiz? Bence daha fazla tutmadan like de attıysanız, kanallarıma abone de olduysanız hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ayna dünyasına girmemiz için önce 3 defa ayna dünyası, ayna dünyası, ayna dünyası diyoruz ve ardından ayna dünyasına giriş yapıyorum dediğimiz anda aynaya dokunuyoruz ve ayna dünyasına giriyoruz.
Yani böyle olması gerekiyor. <laughs> Böyle olması gerekiyor. Yaklaşık dediğim gibi 7-8 ay önce böyle oluyordu. Hala böyle oluyordur herhalde. Neyse hadi bakalım deneyelim. <sighs> Uzun zaman oldu ya. <laughs> Gerçekten uzun zaman oldu bunu yapmayalı. Ama deneyelim bakalım. Ayna dünyası. Ayna dünyası. Ayna dünyası. Şimdi içeri geliyorum. Oh! Oldu! Lan! Aha! Tamam, hala aynı şekilde olacağını tahmin ediyordum arkadaşlar. Hala aynı şekilde olacağını biliyordum. Oldu. Tam şu an görmüş olduğunuz gibi benim masam sağdaydı hatırlıyorsanız, sola döndü. Ve bakın şu an her şey tersine döndü. Normalde benim masam buradaydı. Ya buradaydı. Buraya geldi. Şu an çok garip şeyler oluyor. Ayna dünyasına ilk defa girmiyorum ben arkadaşlar. O yüzden elimi boyamışım lan. <laughs> Ayna dünyasına ilk defa girmiyorum. O yüzden nelerle karşılaşacağımı biliyordum. Yazımıza bakalım arkadaşlar. Bakın aynen. Bakın gördünüz mü? Yazımız tamamen ters dönmüş arkadaşlar. Bunu az önce yazmıştım zaten. Gözünüzün önünde yazdım. Video boyunca da burada durdu. Aynadan gözükecek bir şekilde. Bu da şu an ters döndü. Demek oluyor ki ayna dünyasına girmeyi başarmışız arkadaşlar. Şimdi bakın. Aa, doğru. Her şey ters. Tamam bakın. Bu benim normalde ikinci kanalım biliyorsunuz. Şu anda <laughs> benim şu an her şeyim ters. Bakın burada benim videolarım var arkadaşlar. Bunlar da ters. Adım madım YouTube her şey ters. Bakın. Oğlum elimdeki boya çok sinirim bozuyor. Bakın <laughs> her şey ters. Şuna bak. Oha. Tamam. Başka zaten ters olmayan şu an bir şey yok mu? Aa, plaket. Bakın plaket de ters. Burada merhaba, gene ben varım. Plaketim de ters arkadaşlar. Burada her şey ters şu anda. Her şey ters. Bakın burada da aynamız var. Aynamız normalde bu tarafta. Ben artık kafam karıştı. <laughs> Kafam karıştı. Asıl sıkıntı şu. Şeytan ikizim nerede dostlarım? Şu anda ortalıkta gözükmüyor ama evde herhangi bir yerde olabilir. Her neyse şimdi ben size ayna dünyasından nasıl çıkış yapacağımızı bahsedeyim. Şuraya telefonu koysam aslında sıkıntı olmaz herhalde. Şuraya koyayım telefonu. Evet dostlar, şu anda başarılı bir şekilde ayna dünyasına girdik. Fakat ayna dünyasından nasıl çıkış yapacağız? Daha doğrusu benim şu an amacım, ayna dünyasına girme amacım şeytan ikizimi kontrol etmekte. Yani hala burada ayna dünyasında sıkışık kalmış mı? Şeytan ikizimi arkada giriş yapmış olduğum ayna var ya, ondan uzak tutmamız gerekiyor. Çünkü ondan uzak tutamazsak dünyaya geri gelebilir. Yani bizim olduğumuz normal dünyaya, ayna dünyası değil, normal dünyaya geri gelebilir. Tek amacımız onu bu aynadan uzak tutmak dostlarım. Aynadan uzak tutmamız gerekiyor. Bütün amacımız bu ve bundan başka amacımız yok. Şimdi gidelim bakalım şeytan ikizim evde mi? Nerede bir görelim hadi. Kapıdan ne oldu lan? Kapım açıldı, kapandı, bir şey oldu, dur. Kapıdan Allah Allah. Kapı açıldı herhalde. Ne oluyor lan, dur.
Şeytan ikizim olmalı. Açıyorum arkadaşlar. Şeytan ikizim olmalı. Hadi. Gidiyor. Önümden gidiyor. Önümden gidiyor. Önümden gidiyor. Önümden. Kapattım, kapattım. Gördünüz. Şeytan ikizim oradaydı arkadaşlar. Gördünüz mü? Önümden geçti. Yani şeytan ikizim dedim. Ben geçtim yani. Bayağı benim aynımdan vardı arkadaşlar. Sadece şapkasını değiştirmiş. Şapkası farklıydı. <laughs> Benim aynı bana benzemeye çalışıyor arkadaşlar. Neyse, bu güldüğüme falan bakmayın. Şeytan ikizim gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Hatta daha önceden beni öldürmeye falan da çalışmıştı. Böyle bıçaklarla falan bana saldırmaya da olmuştu. Şimdi dediğim gibi şeytan ikizim şu an nereye gitti bilmiyorum. Evde cirit atıyor, takılıyor evde. Bakalım gideceğim, bakacağım. Dediğim gibi tek amacımız onu buradaki aynadan uzak tutmak arkadaşlar. Buradaki aynadan uzak tuttuğumuz sürece hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani bir de bana saldırmadığı sürece. Evet dostlarım, şu anda <laughs> şeytan ikizimin yanına doğru gideceğim. Daha doğrusu çıkacağım odamdan, bir etrafa bakacağım. Az önce odamın önünden geçti görmüş olduğunuz gibi. Benim odama sokmamam gerekiyor. Dediğim gibi ayna burada. Benim odama sokmamam gerekiyor. Şöyle dışarı çıkalım bakalım. Şeytan ikizimden bir şey var mı? Ortalıkta gözükmüyor. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, şeytan ikizim burada yok. Tamam, dönelim. Dönelim, dönelim, dönelim. Tamamdır dostlarım. Şeytan ikizimden sanırım kurtulduk. Yani benim amacım dediğim gibi onu kontrol etmekti. Şu anda tekrar dünyaya dönebiliriz. Çünkü şeytan ikizim şu an beni hala fark etmediği için şanslıyız. Şunu telefonu şöyle koyayım da konuşmaya devam edeyim. Elimdeyken konuşamıyorum.
Her neyse dostlarım, ayna dünyasına gelme amacımızı biliyorsunuz. Ayna dünyasına tamamen şeytan ikizini kontrol etmek için gelmiştim. Ve şu anda da şeytan ikizim madem buralarda bir yerlerdeyse buradan artık gidebiliriz demektir. Tekrar dünya...
Lan! Geldi. Şşt, kayboldu bir anda. Tamam arkadaşlar, çıkmamız gerekiyor. Çıkmamız gerekiyor. Hemen hazırlan. Sayımız bir dakika. Tamam, bu burada. Hemen çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Ayna dünyası. Ayna dünyası. Ayna dünyası. Geri dönüyorum. Oh. Arkadaşlar tamam. Sayı düzeldi. Plaket. Oh. Her şey düzeldi, tamam. Yazılar, her şey tamam. Dünyaya geri döndük arkadaşlar. Dünyaya geri döndük ama son anda döndük. Şeytan ikizi beni fark etti. Gördünüz mü? Şeytan ikizim beni fark etti ve üzerime doğru koştu ama bir anda yok oldu. Ne yaptı anlamadım. Umarım sıkıntı olmamıştır dostlarım. Şeytan ikizi umarım... Oh. Oh, bana zarar vermeden geri dönebildik arkadaşlar. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben şimdi kaçıyorum. <laughs> Şeytan ikizimizi kontrol etmeye başardık. Bundan bir sene sonra bir daha kontrol edeceğim. <laughs> Şeytan ikizimi bir daha kontrol edeceğim dostlarım. Bakalım hala orada mı? Hala orada sakin bir şekilde duruyor mu? Ben şimdi kaçıyorum dostlarım.
Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlarım. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Şeytan ikizimi dediğim gibi bir sene sonra tekrar kontrol etmeye geleceğim. Her neyse, hoşçakalın. İstediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bay bay dostlarım. Kendinize iyi bakın.